Bir plase. Murat Çelik, Gürbağ grubu dörde üç pozisyon. Mesut ortası içeriye, karşı karşıya Emre Özen. Mücadelede farkı ikiye çıkarmaya başardı. Gürbağ gelmek istedi Botaş, bir top kaybı, Mesut'un pası. O bölgede bir vücut çalımı, enfes bir dokunuş, harika bir gol. Semih Odabaşı, iki pozisyon. Ceza sahası içerisi. Murat sol çizgi, orta geriye doğru, tek dokunuş Mesut Ders. dört sıfır. Yayda şutunu gönderdi. Top direkten döndü. Atak devam ediyor. Ceza sahası içerisi. Savunma uzaklaştırmadı. Golün ismi Semih. Top kaybı. Erkan çaprazdan sert şut. Üstten dışarıya. Yeni bir hücum fırsatı. Selami Yalçın güzel müdahale ederken Erkan Biçer enfes vurdu, harika bir gol. Topla buluşmayı başardı. Pasını aktardı. Mesut'tan şık dokunuş. Son bitiricilik o noktada Ramazan Dağtekin. Hızlı golü bulmaya başardı.